Ne oluyor ya? Ben neden buradayım? Burası neresi? Polis bey, ben hiçbir şey yapmadım. Banka soygunu ne alaka? Ben bankada neden soyayım? Ben niye buradayım? Bulut. Ben neden banka soyayım Bulut?
Ne, ne oluyor ya? Burası neresi? Banka soygunu mu? Kim yaptı? Ben yapmadım. Benim sadece kimliğimi aradınız. Kimliğimi de söylemem. Ah, ne oluyor? Yusuf? Şüpheliymiş. Ben de şüpheliyim galiba. Niye şüphelilerin arasındayım arkadaşlar? Ben banka mı soyacağım? Neyse ben banka soymadım. Görüşürüz.
Ne oluyor? Zaten saçlarım yüzünden de görmüyorum. Banka. Bankayı görebiliyorum sadece. Söyler misiniz ne yazıyordu şurada?
Banka soygunu yaptım. Beş şüpheli diyor ya, beş şüphelinin arasındasınız.
Dördüncü şüpheli mi?
Evet.
Neyse tamam. Ve ben hiçbir şey yapmadım.
Bu kadar mı? Bu kadar mı şey söyleyeceksin?
Evet.
Merhaba, ben palyaço. <laughs> Merhaba, ne oluyor? Ben palyaçoydum.
Banka soygunu arasında beş şüpheli içindesiniz.
Beşinci miyim? Tamam o zaman. Banka soygunu kim yaptı? Ben yapmadım. Ben sadece eğlenmek...
<laughs> Saçları koptu. Oy verme zamanı. Bakalım kim oylarda oylarda en çok oy alan gidecek.
Hayatını kaybedecek.
Bakalım en çok oy alan kişi dışarıya çıkabilir ve gidebilir. Hmm. Oyumu verdim.
Tamam efendim.
Durun, oyumuzu hemen veriyorum. Oyum, oyumu verdiğimde o kişi gidecek değil mi?
Evet efendim. En çok oy kime gelirse.
Yazdım.
Tamam o zaman bir, iki, üç. Çocuk. Oyunuzu verin.
Ben tamam oyumu veriyorum ama kimse görmesin lütfen.
Hmm.
Kim nerede?
Palyaço, gizli çocuk yani yelek giyen çocuk, rüzgar, bulut, mermer çocuğu.
Palyaço var mıydı?
Vardı.
Tamam. Ben oyumu verdim.
Tamam.
Kalkabilir miyim?
Tamam. Bu arada siz yanlış yapmışsınız. Burasını düzelttim. Beş yerine altı olmalıydı. Beni saymamışsınız. Neyse. Ben oyumu kullanıyorum. Bence, bence en bence en masum olmayan kişi şu kişi. Yazdım.
Tamam.
Ben de ben de oyumu kullanıyorum. Benim adım bu arada Rüzgar. Şimdi adımı kullanıyorum.
Hiç bilmiyorduk.
Bak seni döverim.
Tamam tamam.
Şimdi ben gizemlerin gizem, gizemlerine veriyorum.
Gizemli çocuğu mu?
Hayır. Koydum.
Tamam.
Siz hangi oyu istiyorsunuz? Su.
Ben söylemeyeceğim. Bugün bir şey çevirmeye gelmedim çünkü gerçek yüzüm ortaya çıktı. Ben tabii ki de
Verdiniz mi?
verdim.
Tamam, hadi koyun bakalım. Bulut üstüne giy.
Ay,
Bulut Bey, siz siz hangi kişiye oy vereceksiniz?
bilmiyorum ki. Bana şu gizem mi neydi ya?
Gizemli çocuk.
Ah tamam.
Bakalım kime oy vereceksiniz?
Hatırladım. Gizem çocuk.
Ha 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 ha.
Galiba duydunuz.
Evet, herkes duydu. Gizemli çocuk. Neyse, hadi bakalım oyları kullanıyoruz.
Ben gösteriyorum. O da burada, o da ve tabii ki de gizemli çocuğa verdim. Çok garip çünkü. Evet.
Gizemli çocuğa mı verdiniz?
Evet.
Hmm, tamam. Gizemli çocuk bir. Gizemli çocuk bir oy aldı.
Ben gösteriyorum. Adım Palyaço ve tabii ki de Marvel çocuğu. Arkadaş Marvel çocuk diye isim mi olur ya?
Ma Marvel çocuk.
Dur şunları şuraya atayım.
Marvel çocuk
Bu arada bunları yaptıktan sonra bitmiyor değil mi?
bir oy aldı.
Daha üç tane daha test.
En çok şüpheli olanı sorguya çekiyoruz.
Bulut ve tabii ki de gizemli çocuğa verdim. Gizemli çocuk bana garip geliyor. Yani sınıfın sessiz çocuğu gibi.
Gizemli çocuk bir oy daha aldı.
Kime söyledin ki bunu, videoyu mu? Video açık.
Çocuk bir oy daha alarak şu anda en önde ilerliyor. Acaba en suçlu o mu?
Başlattım ve size bir şey daha söyleyeceğim. Herkes size oy veriyor. Çok şüphelisiniz, niye?
Bence ben soruyorum. Bence gizemli çocuk palyaçoya verdi. Bence palyaço en en yara kurnazı. Bence bize yalan söylüyor.
Tamam ama niye herkes size böyle diyor? Herkes size iki oy verdi. Bulut iki, bir oy.
Sınıfın, sınıfın en sessiz çocuğu olduğum içindir. Konuşmayı pek sevmem.
Tamam o zaman görüşürüz. Marvel Marvel.
Palyaço bir oy aldı. Ben adım Rüzgar. Bence gizemli çocuk olmalı.
Gizemli çocuğa bir oy daha.
Gizemli çocuk çok kurnaz duruyor. Ama palyaçoyla vermek istedim. Gizemli çocuğu çok sevdim ya. Oyunu tekrar alabilir miyim?
Hayır.
Gizemli çocuk bir oy daha alıyor ve galiba çok fazla oluyor. Bence adım Merve Çocuk ve bence palyaço olmalı. <laughs> Nasıl bir ses? Bu sesim böyle benim dalga geçmeyin. Zaten herkes dalga geçiyor. <laughs>
Hadi. Oyun ne?
Palyaço dedim.
Tamam.
Palyaço bir oy daha alıyor ve en en gizemli, en şüpheli olan gizemli çocuk, arkasından palyaço. Bakalım kim çıkacak? Bulut, Rüzgar, Marvel çocuk, Örtü adam bu yerden ayrıldı. Sadece gizemli çocuk ile palyaço kaldı. Bakalım aralarından en suçlusu hangisi?
Burası neresi? Neden burası bu kadar karanlık? Ben gerçekten yapmadım.
En çok oyalan sizsiniz.
Ama ben gerçekten yapmadım.
En çok oyalan
Sadece sadece konuşmayı ben bir sevmiyorum.
sizsiniz.
Neden konuşmayı sevmiyorum diye herkes bana oy veriyor ki?
Öğlen saat neredeydi?
Öğlen saat ben arkadaşlarımla top oynuyordum. Mehmet ile Mehmet ile Ahmet'le.
Peki bu saat akşam gece üçte oldu.
Akşam gece üç mü? Ben o zaman uyuyorum. Annem babam dışarı çıkmama izin vermiyor.
İtiraf et. Sana vallahi bir şey yapmayacağız.
Yemin ederim ben bir şey yapmadım.
İyi tamam. Diğerini davet ediyorum.
Merhaba. İkinci oyalan sizsiniz.
Ne oldu ya, ben neredeyim? Hmm, ilginç. Niye ya, ben gizemli çocuktan daha az oy aldım?
Evet ama ikinci oldunuz.
İyi tamam.
Bence sizde bir, bir şey var.
Ne oldu?
Hiç, hiç sirke gittiniz mi?
Gittim.
Başka birilerine soracağım. Hey, hiç sirke gitti mi bu adam? Hiç bunu görmedim ki ben. Sen bize yalan mı söylüyorsun?
Hayır, ben sirkçiyim.
İyi, hadi bakalım al bunu, bunu döndür. Bazı sirkçiler onu bir saat yapıyor.
Özür dilerim, ben yaptım. Bugün pek havamda değilim de.
İtiraf et.
Hayır, ben yapmadım.
İtiraf et.
Ben yapmadım.
İtiraf et. O zaman sana çok son bir şans veriyorum, yemin et.
Tamam, ben yapmıştım.
Sen mi yaptın?
Evet.
Ee, başından beri niye bize söylemedin?
E çünkü beni tutuklarsınız bir yıl hapishaneye atarım.
Ve sonunda yakaladık. Gel bakalım sen buraya. Seni kelepçeleyeceğiz daha.
Şuraya otur bakayım.
Ben palyaçoyum ben.
Bekle bakalım. Şimdi burayı güzelce temizleyelim. Sonra o palyaço denilen şaşkın şeye de icabına bakarız değil mi arkadaşlar?
Hayır.
Bak palyaço. Neyse. Ben bunu, buraları toplayayım bir. Bunu yüz on iki acil merkezine götüreyim.
Dur sen oraya da.
Kelepçeni hemen giy. Giy. Şuraya otur.
Ay şu tuvalete asla gitmem.
Şuraya otur. Hemen bir yıl burada oturacaksın.
E, korkarım ki.
Seni kilitledik.
Ya bir ay olsa. Ya da bir gün.
İyi. İki yıla çıkartayım mı?
Hayır.
Tamam. Bir yıl hapis cezalısın. Buradan kaçman imkansız.
Ne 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 ne.
İki yıl oluyor.
Hayır.
O zaman benimle düzgün konuş.
Tamam.
İki yıl oluyor.
Tamam ya.
İki yıl.
Tamam.
Düzgün konuş bende.
Tamam. Düzgün konuşuyorum ya.
Tamam. Bir yıl burada hapis cezası. Görüşürüz.